Canı dili mamur etti, bu nuriyi pür nur etti, bu nuriyi pür nur etti. Şehri Ramazan elveda, şehri Ramazan elveda, şehri Ramazan elveda, şehri Ramazan elveda. Tabii dün Adana'daydım. Adana'ya göre Meram bizleri böyle güzel bir ayda bir araya getiren, buluşturan Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Bu buluşmada vesile olan, katkı sağlayan Meram Belediye'mize ve onun değerli başkanına ve yine onun çok değerli çalışanlarına hem şahsım hem de sazende dostlarım adına teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum. Ah demedim mi, deme demedim mi, gönül sana söylemedim mi? Bu bir derdi gelir geçer, duyamazsın demedim mi? Bu bir derdi gelir geçer, duyamazsın demedim mi? Yürek kaynayıver taştı gider. Göz açıp uyanmayanlar şöyle gaflet bastı gider. Kerim Allah, Allah, Allah.
Gelecek hafta Cuma günü Eşref Ziya Terzi Bey, Cumartesi günü de nasip olursa Ramazan bayramından bir gün önceki günde son kapanışı da Uğur Işılak Bey ile beraber yapacağız. Ve ondan sonra da inşallah Ramazan bayramına hep beraber sıhhat ve afiyet içerisinde ulaşmış olacağız. Ben salı günü idrak edeceğimiz Kadir Gecemizi de şimdiden tebrik ediyorum. Ramazan bayramında da inşallah sıhhat ve afiyetle birlikte ve bir bir şekilde, diri bir şekilde inşallah ulaşırız. Tabi bu vesileyle sahneye davet ettiği için kardeşim şunu da ifade edeyim. Dünyada zulüm gören Müslüman kardeşlerimiz için de dualarınızı eksik etmeyin. Dışişleri Bakanımızı, Sayın Başbakanımızın eşini, kızını ve bürokrat arkadaşlarımızı, büyüklerimizi, milletvekillerimizi Dünyada nerede bir zulüm varsa orada görüyoruz ki birkaç gün öncesinde Arakan'daki Müslüman kardeşlerimizle de birlikte olduklarını görüyoruz. Oraya Türkiye'den uzanan elleri görüyoruz. Sadece orası değil, dünyada zulüm gören neresi varsa, dini diyaneti ne olursa olsun ki Arakan'da gördüğünüz değerli dostlar sadece Müslümanlara değil, Budistlere bile yardım elini uzatacak kadar şefkat elli insanlarımız, büyüklerimiz ve hükümet yetkililerimiz var. Sayın Başbakanımıza, Dışişleri Bakanımıza ve Ankara'da bizleri temsil eden kardeşlerimize, Konya'da bizleri temsil eden kardeşlerimize teşekkür ediyoruz.
Yola düştüm, yarda kaldım, güle düştüm, harda kaldım, dile düştüm, darda kaldım, dile fermanı sultanım, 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 sultanım.